Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 12 tane bardağımız var. Ne oynuyoruz?
Asmr videosu. Türkçesi de ağzımda patlat challenge arkadaşlar. Hadi bu konuya, oyuna biz başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Ben bunu seçeceğim.
Hı.
Evet. Az kocaman bu arada. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum.
Ağzında patlatacağım işte.
Neyse. Evet, kolay tabii.
<laughs> Bu videoyu yapmayın demedim.
Ver
Dedim mi sana ya?
Hı?
Patlamıyor mu?
Bardağı bardağı yap, ağzına yemeyeceksin.
Dur bakayım da ben. Bir daha sonra.
Ay bu ne?
Ne geldi?
<laughs> Yoğurt çıktı. Ekşi bir yoğurt tadı var. Ay bardağı bıraktım gitsin ya.
Şimdi ben seçiyorum.
Bu ne?
Ben seçiyorum.
Hı hı.
İğrenç oldu.
Şunu seç.
Arkadaşlar bu arada elim çok fena acıyor şu an.
Bu ne ya? Bu
Bu ne? <laughs> Kum mu acaba? <laughs>
olamaz.
Ben bilmiyorum.
Bu ne ya?
Hayır yiyeceksin artık, yiyeceksin.
Ağzında patlat artık.
Ağzına pat. Adı üstünde asılır.
<laughs>
Ağzına patlat. Hadi.
Ay, bu çok kötü kokuyor.
<laughs> Patlatsana. Ya patlat.
Ben korkuyorum.
YouTuber değil misin? Hayır sen seni bekliyorum hadi. <laughs>
Bu patlamıyor.
Ya dişin içine koy patlat.
Patlat. Sıkıştır böyle jelatini biraz.
Jelatin mi?
Harbi patlamıyor lan bu.
Nasıl patlamıyor ya? Bu makas getiriyordum.
Patlar patlar.
<laughs> Ay tükürme yere.
Ne çıktı?
Yutacaksın onu. Ne çıktı?
Şey, acı bir tat.
Acaba bu ay neydi onun adı? Acı biber mi?
Ama yemedin ki Furkan.
Evet yemedin.
Ya ağzıma geldi ama.
Ben çoğunu, ben yarısını yedim, yarısı kaldı içinde sadece.
Hayır yedim ben.
Tamam hadi karabiberdi.
Ama yoğurt da kocamandı ya bu arada.
Geç.
Tamam geçiyoruz hadi.
Sıra Esma'da.
Ben de. Ben.
Bu video çekeyim mi çekmeyeyim dedim ya ben.
<laughs> Hayır çekmiyorum. Ben bunu istiyorum. Burada kahverengi. Hayır. Düşündüğüm şey mi bu toz? Ay toz biber. <laughs> Toz biber bu. Hayır. <laughs> Arkadaşlar çok...
Şunu şuraya koyabiliyor muyum?
Ay çok pis kokuyor. Ne biçim bir koku var ya. Patlamadı.
Elim bitti.
Patladı. Patlamış.
Ağzında patlatman lazım ama.
Oyunun kuralı o. Ağzında patla.
Bu ne ya?
İyi.
Güzel, hem güzel hem de
Ne o?
<laughs> kahve. Kahve geldi, bildiğin kahve geldi. Hem güzelmiş.
Hadi ben seçiyorum.
Ay bu ne ya? Battı bildiğin ağzım gitti.
Bu ne?
Ay.
Ne bileyim, ağzında patlat görelim.
<laughs> Ketçap mı acaba?
Ketçapsa ben severim.
Tamam hadi patlat bakalım ağzında.
Yani ben de severim ama ağzım çok kötü yanıyor şu an.
Çok soğuk ama bunun kabı.
Olsun. Ay arkadaşlar bir de su da yok ya. Su da yok bildiğin. <gasps> Ağzım yanıyor. Kahve geldi.
Bu şeye ketçap.
Yoğurt. Kahve.
Patlat bakalım ağzında.
Kahve, yoğurt. Patlasana. Arkadaşlarım sizi izliyor. YouTuber hadi.
Ağzında patlatacaksın. Hepsini ağzına koy patlat.
Patsana. Benim yaptığım gibi kahveyi nasıl çektim? Arkadaşlar kahve güzeldir ama Türk yani <laughs> sade olduğu için.
Patlattın mı Furkan?
Patlasana.
Patlamıyor, ne yapayım?
Ya çek ağzından. Ay, bardağı koy da akıtma böyle. Çek. Çiğneme, çek çek. Daha çekmeyi bilmiyor ya. Ay, üstüme de kahve dökülmüş bu arada.
Patlatsın mı Furkan hadi?
Bakın hadi.
Patlamıyor.
This is.
Sen sıkıştır öyle patlar. Sıkıştır ağzına al. Sıkıştır.
Sıkıştır demiştik zaten değil mi yani videoda?
Evet.
Videodan sonra.
Sıkıştır demiştik hadi. Ay videodan önce ne sonrası? Video daha çekmedik ki. Yani çekiyoruz. Hadi. Ya.
Patlat. Furkan.
Bilin çek ya. Çek böyle çek. Ne o, ketçap mı?
Hı hı.
Hani sevmiyordun? Hani sevmiyordun? <laughs> Oley. Bugün Esma Sultan yine kazandı.
Acaba.
Hayır, yine kazandı.
Hadi.
Evet, tamam. Şimdi devam edelim. Ben şu kahverengi gözüme çarptı.
Ketçap.
Hiç kahverengi yok. Ay bir dakika ya. Bu da mı ketçap?
O ne?
Bu da mı? Yoksa karışım mı?
Karışım karışımı.
Çorba mı bu ya?
Çorba olabilir. Bilemem.
Ay çok pis kokuyor.
Çorba hiç olmaz ki.
Çok pis kokuyor. <laughs> Çok pis kokuyor. Bardağım neredeydi? Ha, kahverengi değil mi? Arkadaşlar Furkan'ın videosunda daha yoksam kesin bayılmışımdır. <laughs> Neyse öyle şeyler demeyeyim. Çok şu an acı gözüküyor.
Bunlar benim.
Çok küçük patlatacağım. Tadı çok kötü geliyor sanki.
Ağzınızda patlatın ama ikiniz de ağzınızda patlatmıyorsunuz.
Tamam.
Ben patlatamam.
Patlamıyor. Baloncuk çıkıyor. Patlamıyor.
Patlatacaksın ağzında. Patla challenge.
Allah arkadaşlar şuradan çok muhakkak oluyor.
Ne çıktı Esma?
Ne çıktı?
Esma iyi misin?
Hayır.
Ne çıktı?
O ne?
Ah.
O ne? O ne?
Bu ne ya?
Seçiyorum ha. Şu gözüme takıldı hangisi? Şu kırmızı şey var.
Ah, gözlerim yaşardı.
Şu gözüme takıldı.
Dış ses gözüm yaşardı mı şu an?
Ne çıktı Furkan?
Şeker.
Ya bunu çekmesi gerekiyordu o.
Bakalım şeker mi? Patlat ağzını.
Harbi şeker bu.
Ağzım yanıyor.
Tamam hadi patlat bakalım ağzında.
Midem çok bulanıyor.
Hangisini seçmişim ben?
Kahverengi gözüme güzel gözüktü ama.
Hangisini?
Şuymuş bardağı.
Yes be! En iyisi.
Ağzına komple al, patlat ağzında. İyice al ağzına.
Ses başka şeker koymadın mı buna? Hayır olamaz. Ben yok olacağım ya, kusacağım.
Furkan ağzına komple alıp böyle dişlerinde patlatman lazım. Sıkman lazım.
Benim yaptığım gibi yap.
Bu şekere benzemez.
Ya patlatsana.
Patlat hadi.
Sinirim bozuldu, sana kusacağım ya.
Sen de patlatamadın.
He, patlatamadım. O kötü şeyim.
Tadını aldı ama o yedi.
Evet. Bir de yuttum ben. Kusacaktım ama yuttum. Ya şeker mi?
Bu ne ya?
Hayır, bir saat yiyeyim.
Bu ne ya?
Ne patlattın mı?
Çok pis.
Tuz! Tuz!
Patlattın mı?
Tuz! Tuz! Herhalde tuz.
Tuz, evet tuz.
Tuz! Oley be! Tuz.
Hadi Esma seçsin bakalım.
Ay şeker diye oraya koyma, bardağından koy.
Esma.
Ben hep bardağımı tükürdüm.
Hayır ya.
<laughs> Evet.
Esma hadi seç bakalım.
Ben şunu seçeceğim.
<laughs> Ay bismillahirrahmanirrahim.
Al al.
Hayır. Mayonez mi? Mayonez mi? Eve bakmışım ben son mayonez var ya. Ama ketçapın yanında mayonez
Güzel.
Bardağını al bardağını.
gider.
Ne yapıyorsunuz ya?
Aa! Ne düştü o?
Bir şey olmaz hadi patlat.
Kahve düşmüş.
<laughs> Sevmedim.
Yok ben seviyorum ya.
Kahveye.
Yok kahve sevmiyorum.
Bana keşke olsun çıksaydı.
Baloncuk çıkıyor ya, baloncuk. <laughs> Elim baloncuk.
Patlatın işte çıkarken o. Korkuyorsunuz bastırırken.
O ne?
<laughs> O ne? Bardağı tükür istersen. Al peçete vereyim sana bir tane. Neydi?
Mayonez. Yüzümde.
Ya mayonez aslında ketçapla çok iyi gider ama.
Kakao mu?
Bilmem ne.
Ya çikolata.
Patlat ağzında görür.
Yes, çikolata.
Çikolata.
Ne çikolatası?
En çok istediğim kahvaltı çikolata.
Ağzına komple al hepsini patlat.
Sarelle.
Nutella.
Nutella.
Nutella mı?
Nutella değil. Nutella kahvaltı çikolatası yok bizde.
Fındıklı çikolata. Fındıklı kahvaltı çikolatası. Güzel değil mi?
Fıstık gibi.
Esma'da sıra.
Ya ben şu an ağzım yok oldu. Yanıyorum ya. Şu kötü kırmızı şeyi.
Bunu seçseydim. Neden? Şunu al. Şu muydu benim?
Seninki evet. Sen bardaklarını öyle şey yap ama ben ne yapıyorum? Bardaklarımı tükürüyorum bildiğin. Hepsi aynı renk.
Hangisi Esma?
Hayır.
Gözüm kapalı almak istiyorum.
Hı.
Ah. Hayır.
Oo, ne çıktı bakalım.
Hayır. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kamerada gözüküyor mu şu an?
Hı hı.
Hayır, hayır, olamaz. Bu pul biber mi? Çok pis kokuyor.
Eyvah yedim.
Ya niye hep bu baharatlar var burada ya? <laughs>
Bana en sevdiğim şey çıktı.
Ye. Bildiğin ye. Ben eskiden öyle.
Ağzında patlatacaksın.
Ben bu çok küçük patlasam. Çok acıtıyor çünkü ya.
Olmaz.
Çok yanıyor. Bardak hangisiydi? Patlamıyor.
Benim peçeteye ihtiyacım kalmadı.
Dişim içine giriyor ama patlamıyor.
Ben seçiyorum.
Ya
Yani ne biçim bir patlamazmış ya.
Ben seçiyorum.
patlatmadı daha.
Ne?
Hadi.
Bu ne ya? Yani su gerekiyor.
Seçiyorum. Şunu al, verebilir misin?
Hangisini istiyorsun?
Ne? Ay. Sürsem.
Bu ne?
Ne çıktı bakalım. Ağzında patlatacaksın. Al bardağını.
Bu ne?
Bilmiyoruz. Patlatınca göreceğiz. Sıkıştır böyle içini biraz. İyice sık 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 sık.
Ah.
Heh, sık. Hepsini ağzına al.
En azından geldi.
Hepsini ağzına al.
Ha.
İyice ağzına al. Patlat. İyice bastır.
Ağlayacağım.
Patlamıyor da.
Patlar patlar.
Ah.
<laughs> Ne oldu?
Çok fenayım şu an.
Neden?
Delireceğim.
İki tane kaldı. Hadi dayanabilirsiniz.
İnşallah hepsi de iyidir.
<laughs> Furkan dişin mi yok? Patla.
Evet.
O ne?
<laughs> Al peçete al, peçete al. Un.
Un mu? Un yedi. Ben şu an.
Ağlayacağım.
<laughs> İki tane kaldı. Bakalım Esma hangisini alacak?
Peçete. Peçete.
Esma hangisini alacak?
O ne? Ha, onu Furkan mı koydu?
Hadi Esma seç Esma.
Ağlayacağım. Ağlayacağım.
Esma hadi.
Hadi ala.
Seç hadi.
Hayır.
Hadi.
Seç hadi.
Hayır, kapatacağım. Kapatacağım, kapatacağım.
Artık seçtin hadi.
Hayır. Hayır.
Bu iyi bir şey.
Bardağın.
Şunu alalım.
Ha, çay, çay, çay tamam.
Bakma Furkan.
Ama çok kötü o şeyler.
Ağzında patlat bakalım nasıl çıkacak tadı.
Tat gelmiyor ki. Ağzım yandığından tat gelmiyor.
Patlattın mı ağzında?
Patlatmış. Patlatmış, patlatmış. Bak bakayım. Çekeyim. İlk saate patlatırsın.
Bu ne? <laughs> Ağzım sincap oldu resmen ya.
Patlatmış mı? Tamam.
Gül bir kere.
Gülemiyorum, gülemem.
İşte bir kere.
<laughs>
Alayım onu.
Son kutuyu da, son bardağı da Furkan alıyor. Ne çıkıyor bakalım.
Sonra dişlerimizi gösteririz.
Bu çok sert.
Ne işte, patlat ağzını. Tam ağzına lay.
Hayır şeker. Şeker hayır. Şeker.
Şeker. Şeker.
Patlat ağzını sık iyice.
Şeker hayır. Hayır.
İyice sıkılmış zaten.
Tamam, patlat o zaman.
Ya bugün şanssızım. Niye ben şanssızım?
Hepsini ağzına al.
Nutella da bana çıktı.
Niye ben şanssızım bu kadar ya?
Hep sana şeyler çıktı. Bunların neydi? Baharatlar.
Hadi Furkan.
Baharat dünyası resmen. Kahve, yoğurt. Yoğurt biraz iyi ama.
Furkan böyle ağzına alıp hepsini patlatman lazım.
Patlasana Furkan.
Patladı.
Tam çek. Ben hepsini hep çektim. Ama o kırmızı şey öyle bir canımı yaktı ki.
Ne o?
Şeker. Bildiğin şeker.
Ağzında patlasana, öyle küçük küçük yeme. <laughs> Öyle kussana. Bardağın içine koy.
Al peçete vereyim.
Bana da ver. <laughs> Bana da ver. İyi al.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi sevdiğimiz için bunu yaptık.
Bu arada dişlerimizi gösterelim mi? Kötü bir şey. <laughs> Ah, ağzım yanıyor şu an.
Gösterin hadi. Önce Esma'nınkine bakalım.
Ama sonra su içebilir miyiz?
Tabii.
<laughs> Gözüküyor mu şey?
Evet.
Çok kötüyüm şu an. <laughs> Ay gözüme top bir şey kaçtı.
Abone olmayı unutmayın.
Gözüm yanıyor.
Sen de sonra.
Abone ol. <laughs> Gözüm çok yanıyor. Arkadaşlar
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
görüşürüz. Bu video güzel ama hem de size çok, yani bildiğim bize şaka hazırlamış yani. Baharat, yoğurt. Neyse biz fazla konuyu uzatmayalım. Gözüm yanıyor bu arada.
Bay bay.
Hoşçakalın.